Burdur'da başlıyor. Yeraltı ve yer üstünde kilometrelerce ilerliyor. Antalya'da denize dökülüyor. Düden Çayı bugünlerde adeta can çekişiyor. Sualtı uzmanları çevre felaketinin biyolojik çeşitliliği etkisini tespit etmek üzere kolları sıvadı. Uzmanlar sorunun kaynağını tespit etmek için Düden Şelalesi'nin alttan gelen galerisine daldı. Gördükleri manzarayla şoke oldular.
Geçmişte girdiğimiz zaman önümüzde balık sürüleri giderdi bizim. Işıklarımızın önünde onları görürdük. Sürü halinde bizimle beraber balıklar da galerinin içerisine doğru ilerlerdi. Bu görüntüyü göremedik.
Görüş mesafesinin azaldığı, suyun yeşerdiği de gözlendi.
Düden Şelalesi'ne dalış gerçekleştiren uzmanların suyun altında karşılaştıkları önemli bir olumsuzluksa yosunlanmaydı. Yosunlanma evsel atıkların Düden çayına karıştığının kanıtı niteliğindeydi.
Yosun evsel atıkları gübre olarak kullanılıyor. Ayrıca yosunların üzerinde yağımsı, çamur tabakasına benzer siyah bir kaygan zemin tabaka da görüldü. Suya foseptik ve kimyasal atıkların sızdığı da tespit edildi.
Düden'e sahip çıkmak, berekete, bolluğa sahip çıkmaktır. Düden geçmişinden bu yana Antalya için oldukça önemli bir akarsu. Tarih boyunca da Antalya'ya güzellik ve yeşillik, bereket vermiştir.
Öte yandan sualtı çekimlerinde cep telefonu, soda şişesi, bozuk para gibi görüntüler de kameralara yansıdı.